Ee, az önce de ifade etmiştik, Cumhuriyet Halk Partisi doksanıncı kuruluş yıl dönümünü kutluyor. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Denizli Milletvekili Sayın Adnan Keskin şu anda telefon bağlantısında hattımızda. Alo.
Merhaba.
Sayın Keskin, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Nurcan Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Bütün hem, bütün hemşerilerimle iyi akşamlar temenni ediyorum efendim.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Öncelikle hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksanıncı kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Herhalde Türk siyasi yaşamında Cumhuriyet Halk Partisi gibi uzun ömürlü hiçbir parti kalmadı. Cumhuriyet'le özdeş olan partimiz doksanıncı yıl dönümü kutluyor.
Hı hı.
Bu da Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerinin, temel tercihlerinin ne kadar doğru ve sağlıklı tespit ettiğinin somut kanıtını oluşturmaktadır.
Evet.
Çok partili yaşama geçtiğimizden bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi demokrasinin kurumsallaşması konusunda üzerine düşen sorumluluğun gereklerini yerine getirmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi bir ara dönemde kurulmuş bir süreç partisi değildir. Ulusal Bağımsızlık Savaşı'nın yürütülmesi döneminde Ulusal Bağımsızlık Savaşı'mızı yürüten insanların kan ve barut kokusu içinde oluşturdukları bir siyasi oluşumdur. Temel tercihleri, hedefleri, ideolojik tercihleri Ulusal Bağımsızlık Savaşı'mızı yürüten Mustafa Kemal tarafından kurulmuştur. Daha sonraki dönemlerde Türkiye'nin yaşamış olduğu bütün köklü dönüşümlerde, değişimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin imzası ve mührü vardır. Dünya siyasi tarihinde silahla iş başına gelip de kendi rızasıyla iktidarını terk eden bir başka parti yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz kırk altı yılında çok partili yaşama geçerek ülkemize demokrasinin gelmesine zemin hazırlamıştır. Onun hukuki çerçevesini şekillendirmiştir. bin dokuz yüz elli yılında yapılan seçimlerde de kendi iradesiyle, kendi rızasıyla seçimi kazanan Demokrat Parti iktidara devrederek demokrasinin toplumumuzda işlemesinin yolunu, kapısını açmıştır.
Evet.
E daha sonra da Türkiye'de yaşanan bir takım olumlu gelişmelere imzası olmuştur. Bugün toplumsal yaşamımızda yer tutan, kamusal yaşamda yer tutan bir takım kurumlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bin dokuz yüz elli dokuzda yayınlamış olduğu ilk hedefler beyannamesinde toplumun takdirine, toplumun tartışmasına sunulan kurumlardır. Anayasa Mahkemesi, üniversite muhtariyeti, yargı bağımsızlığı, T R T'nin tarafsız olması gibi bugünkü düzenlemeler Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kamusal yaşama kazandırmış düzenle, düzenlemelerdir. Cumhuriyet Halk Partisi demokrasimizin sosyal bir içerik kazanmasının öncülüğünü yapmıştır. Sol, so, siyasetimize sol kavramını sokarak solun meşrulaşmasını sağlamıştır. Sos, Sol kavramını ortaya attığı zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı acımasızca eleştiriler yöneltilmiştir. Hak etmediği şekilde suçlamalar yapılmıştır ve Cumhuriyet Halk Partisi bu suçlamaların diyetini ödemiştir. Ama Türkiye'de siyasetin sol bir içerik kazanmasını gerçek, gerçekleştirmiş, gerçekleştirmiş, gerçekleştirmiştir. Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi topluma karşı görevlerini yerine getirme kararlılığı içerisindedir. Ayakta dim, dim, efendim.
Peki Sayın Keskin, e, şimdi hani hemen konuyu e, geçmeden şunu sorayım size. Mesela e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin birçok eleştiri gündeme getirilmiştir dediniz. E, son dönemde de hani sıklıkla hep muhalefette olmasına eleştiri geliyor. Bu konuya ne diyeceksiniz?
Eleştirilebilir tabii. Muhalefet de bir toplumsal görevdir.
Hı hı.
Elbette ki konjonktürün etkileri vardır. Türkiye'nin içinden geçtiği e, olumsuzluklar, süreçler bu konuda etki, e, yönlendirici olmuştur. Dünyanın yaşadığı konjonktür bu konuda etkiler olmuştur. Muhalefet de bir toplumsal görevdir. Önümüzdeki dönemlerde yapılacak seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi başarıyı yakalayacaktır. Yerel seçimlere, e, iki, yerel iktidara gelebilmek için çok ciddi çalışmalar, hazırlıklar e, götürüyoruz.
Hı hı.
İnşallah iki bin on beş yılında yapılacak olan genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarın kapısını açacaktır.
Bu konuda yürütülen çalışmalar dediniz. Sanırım e, ciddi anlamda da bir noktaya gelindi. Daha farklı bir strateji mi izlenecek bu seçimlerde? Hani daha önceki seçimlerden farklı olarak.
Evet, bir kere bu seçimler, bu aylarda aday belirlemede çok ilginç bir yöntem izliyoruz.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti tabanının ve kamuoyunun belirleyeceğimiz adaylarda yönlendirici olmasını sağlayacak yöntemler devreye soktuk. Partinin genel merkezinde beş kişiden oluşan bir yerel yönetim komisyonu oluşturduk. Bu komisyon Türkiye'deki bir örgütlü gücümüzü temsilci olan il başkanlarımıza Ankara'da çağırarak kendi illerindeki yapılacak olan seçimlerde hangi yöntemlerle adayların belirlenmesi konusundaki düşüncelerini aldık. İl başkanlarımız Ankara'ya gelirken ilçe örgütlerimizle ve seçim yapılacak olan yerleşim alanlardaki kanaat önderlerine görüşme yaparak Ankara'ya geldiler ve kendi illeri, il çevrelerinde yapılacak olan yeri seçim, yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarının belirlenmesinde e, merkez yoklaması mı, eğilim yoklaması mı yoksa kamuoyu yoklamasıyla mı adayların belirlenmesini düşüncelerini vurguladılar.
Hı hı.
Biz şimdi komite olarak bu çalışmalarımızı tam, tamamladık. Önümüzdeki günlerde Merkez Yürütme Kurulumuza bunu aktaracağız ve oradan çıkacak kararlar doğrultusunda Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkan adaylarını bazı yerlerde eğilim yoklamasıyla, bazı yerleşim alanında merkez yoklamasında, bazı yerleşim alanında kamuoyu yoklamasında belirleyecektir. Daha sonraki süreçte de belediye meclis üyelerimizi tüm üyelerimizin katıldığı eğilim yoklamalarına belirleyerek seçimlere gireceğiz.
Peki Denizli ile ilgili, diğer illerle ilgili anladığım kadarıyla yok ama hani Denizli ile ilgili beliren bir yöntem var mı? Denizli'de nasıl olacak?
Denizde şu an eğilim yoklamasıyla adaylarımızı belirleyeceğiz. Hem e, Pamukkale ilçemizde hem e, Merkez Efendi ve diğer dış ilçelerimizde tek aday olan ilçelerimiz var.
Hı hı.
Orada merkez yoklamasıyla adaylarımızı belirleyeceğiz.
Evet. Ee, son olarak eklemek istediklerinizi alalım Sayın Keskin.
E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşu bütün toplumumuza Cumhuriyet Halk Partisi ile güzellikler getirmesini diliyorum. Denizli hemşehrilerime saygılarımı sunuyorum. Mutlu bir hafta diliyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz bültenimize katıldığınız için.
Sağ olun, sizlere de iyi yayınlar efendim.
Efendim C H P yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı aynı zamanda Denizli Milletvekili Sayın Adnan Keskin e, telefon bağlantısı gerçekleştirdik Sayın Keskin'le. Çünkü C H P doksanıncı kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Bununla ilgili olarak da zaten şu anda devam eden bir yürüyüş var Denizli ve Türkiye'nin birçok yerinde etkinlik düzenlendi. Hem e, C H P'nin Türkiye'de üstlendiği misyonu aslında özetledi Sayın Keskin. Diğer taraftan yerel seçimler oldukça önemli. Yerel seçimlerde aday belirleme ve izleyecekleri stratejiyle ilgili bir değerlendirme yaptı. E, bu kapsamda öne çıkan bir başlık Denizli'de aday belirlemesi de eğilim yoklaması geçerli olacak dedi. Her ilde farklı bir yöntem belirleneceğini, e, Denizli için de eğilim yoklamasıyla isimlerin tespit edileceğini, e, tek adaylı olan yerlerde ise merkez e, yine yoklamasının etkili olacağını söyledi. Ayrıca iki bin on dört yerel seçimlerinde izleyecekleri strateji ve çalışma programıyla da belli bir başarı düzeyini alacaklarını ve bu seçimden birinci olarak çıkacaklarını dile getirdi Sayın Keskin.